Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyorum.
Şu perdeyi benim yerime takın yavrum. Ben takayım, bu yaşıma gelmişim, ben evlat doğurmamışım.
Dur anne, ben takarım. Takamıyorum ki. Kaldır.
Çok çalışmıştım.
Dur.
Ama çorabım yırtık.
Ben seni öyle de severim. Ben ders çalışmaya gidiyorum. Senden adam olmaz. Yazıklar olsun.
Hanımefendi böyle oturabilirsiniz.
Niye altıma mı bakacaksın?
Ne?
Sen şimdi bana dokundun mu?
Ya abla sen ne diyorsun ya?
İmdat! Tecavüz ediyorlar! Dünya bir pislikten daha kurtuldu.
Yandım yandım uy.
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin.
Oha!
Yok burada çocuk izliyor ya Allah falan.
Bir nesil bitti, yenisi gelsin. Ses 1 2 Eko uçuşta süper ego desteğe gerek.
Aç kapıyı.
O adamla evlenmem.
Kırarım.
Allah'ım beni kurtar. Aslı ben seni çok seviyorum.
Ama ben seni sevmiyorum. Adnan'ı seviyorum. Adnan zengin. Adnan durumu çok iyi. Ben onunla çocuk yapmak istiyorum.
Sen beni üzdün. İnşallah çocuğuz olmaz.
Çocuğuz olmuyor. Oh canıma değsin oh.
Siz ikiniz. Araya çanta koyun bakayım. Tamam hocam.
Hoca bilsin ki buradan elbet çıkacağım.
Ben beklerim seni.
Teneffüse kadar bekler misin?
Beklerim tabii.
Çocuğum önüne bak.
Ne aldın benden sen? Çünkü ben duvarlara döndüm.
Şu taşı kaldırayım da başkaları da düşmesin.
Aha burada taş vardı herhalde. Biri düşmemem için kaldırmış.
Senin için doğmuşum. Sen benim alın yazım, sen benim kara sevdam.
Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır, kaçır. Anne merhaba, yine erkek arkadaşım. Öpeyim teyze.
Al oğlum. Kızım bak bu çocuk kör. Körle yatan şaşı kalkar.
Evleneceğim anne.
Ben ateistim.
Allah yoksa şu dağları kim yarattı?
Doğru.
Erkeksin sen, abartmıyor musun? Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Yetim kızı.
Çok sarhoşum, karımı döveceğim.
Allah'ım ne olur bana vuramasın.
Aa, vuramıyorum.
Allah'ım çocuğun milletten kurtar.
Elim yandı. Seni bıraktım. Anne kuzusu.
Ha, değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun? Anne!
Aç kapıyı.
O adamla evlenmem.
Kırarım.
Allah'ım beni kurtar. Oğlum dışarısı çok kötü, gitme.
Git kadın.
Aa öldüm.
Annemin hayali.
Evde çay yoktu, çay demleyemiyorum. Gittim çay aldım. Artık demliyorum.
Hadi çay vakti. Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin.
Oha!
Yok burada çocuk izliyor ya Allah falan.
Ben fakir bir insanım, bana para verin.
Hayır git fakir.
Tamam.
Çok fakirim artık.
Sen o adamsın, oh.
Ben fakir bir insanım, bana bir iş bul.
Hırsızlık yapmaya ne dersin?
Şeytansın sen, dost değilsin, şeytansın. Bu evi soyacağım.
İstersen çalma, Allah çarpabilir.
Allah'ım tövbe, o da ne?
Tarık ben hamileyim.
Hayır. Kimden o çocuk? Senden.
Aşkım beni bırak sen git.
Sen ölürsün ölürüm.
Patlıyor.
Gidiyorum bütün aşklar.
Unuttum seni, unuttum. Yılbaşı partilerindeyim artık.
Özürlü.
Ne oldu baba ya? Bir şey bir dakika dinler. Müzik dinliyorum. Git başka yerde kıl.
Öyle deme yavrum.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle. Arkadaşlarım her gün TikTok'luyordu. Ben çok yalnızdım. Ta ki TikTok yükleyene kadar.
Durumumuz çok kötü.
Allah'ım bize bir kapı aç.
Allah'ım kurtulduk.
Okula gitmiyor musun lan sen? O devamsızlık ne öyle?
Ya sikerim okulunu.
Ne dedin sen?
Ne dedin sen? Gülme baba. Sebze yemek, süt içmek, spor yapmak,
meyve yemek.
Kör müsün be, kör müsün?
Körüm.
Mesela nasıl körsün anlatsana biraz. Bu kaç mesela? Kaç? Allah'ım Berkecan'la barışmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Beni çok sevsin istiyorum. Ya susar mısın gerizekalı? Allah benim duamı dinliyor şu an. Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim.
Anne. Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. 112 aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler 112. 3 ay ömrü kalmıştı. Ne yapsam mutlu edemiyordum onu.
Sana telefon aldım kardeşim.
Tightman çok kötü grip oldum, bana yardım et.
Beni bunun için mi çağırdın?
Evet.
Amına kodumun gerizekalılar.
Oo kanka yeni ayakkabı almışsın.
Bunu neden yapıyorsun?
Çünkü siftah benden, bereket Allah'tan.
Oğlum bir bardak su versene.
Kes be yaşlı moruk, kendi suyunu kendin al.
Benim içimi yaktın. Bir gün inşallah evin ocağın yanar.
Evim, evim yanıyor. Ocağım yanıyor, evim ocağım yanıyor. Yardım edin, yardım edin.
Vay anasını ya.
Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim.
Anne.
Neden ağlıyorsun?
Sevgiliden ayrıldım.
Ben senin sevgilin olurum.
Tamam. Beni ne kadar seviyorsun?
Oğlum biraz ders.
Ya işim var işim.
Ben gideyim sizin yerinize okula.
Yok.
Ben
Gitsene. Al işte. Lay lay lom. Sana göre sevmeler.
O başına lay.
Galiba.
Sana göre sevmeler. Baba ben arkadaşlarla tatile gideceğim. Bana para versene.
Oğlum yuh ya, yeter artık, para mı kaldı?
Baba zaten bana karşı hiç paran kalmadı. Ben uyumaya gidiyorum.
Ay!
Baba! Tamam bir daha para istemeyeceğim baba. Baba tamam baba. Allah'ım ne yaptım ben, hata yapıyorum. Baba bu bir rüya mı? Baba, baba.
Oğlum oğlum kalk kalk, rüya görüyorsun oğlum oğlum.
Baba çok kötü bir kabus gördüm. Bundan sonra senden para istemeyeceğim olmadığı halde.
Önemli değil oğlum.
Benim sarı tişört nerede? Sarı tişört, sarı tişört, sarı tişört nerede lan?
Anne! Benim sarı tişörtüm nerede? Çok pisti, makineye attım oğlum. Makinede mi?
Sen beni bugün hakikaten olağanüstü üzdün. Bak şerefsiz evladıyım. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Sana orada verecek bir cevabım vardı ama vermedim. Veremem. Verirsem şerefsizim. Veremem. Bundan sonra benim senden hiçbir beklentim olamaz. Bundan sonra yemin ediyorum.
Anne şu elbiseleri bana söylemeden atma, gözünü seveyim ya.
Fatih Tekin!
Kurşun yedin ey sol yanından yaralandın.
Tamam oğlum abartma lan, sildik işte amına koyayım lan.
Anne sınavdan 10 almışım.
Bring the action.
Beyler hadi bilardo oynamaya gidelim ya. Aynen kanka hadi gidelim.
La bu salak ne anlar la bilardoda?
Bir saniye gelir misin benimle?
Gelirim. Ya. Abim dünyanın en güzel bilardocusu Semih Saygıner abim. Artık sen beni sevmiyorsun. O nereden çıktı? Saçmalıyorsun. Saçmalanmaz. Taranır.
Bu adam bana niye böyle baktı lan? Aa, hareketlendi. Beni takip ediyor bu adam. Beni arkadan bıçaklayacak kesin. Aha, elini cebine attı.
Abi ne olursun ben bir şey yapmadım abi, gözünü seveyim abi. Alo? Berkcan neredesin ya? Bekliyorum 2 saattir ya.